Erdoğan Cumhurbaşkanı olamazsa kül oluruz. AKP Çorum Milletvekili Oğuzhan Kaya, 2023 seçimlerine ilişkin konuşurken, Tayyip Erdoğan'ın 2023'te Cumhurbaşkanı olamadığında hepimizin neler kaybedeceğinin farkındayım, deyip, hep beraber kül oluruz, ifadelerini kullandı. Çorum Milletvekili Türkiye Büyük Millet Meclisi Adalet Komisyonu üyesi Oğuzhan Kaya, konuk olduğu bir televizyon programında, 2023 seçimlerinde AKP'li Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın kaybetmesi halinde herkesin kül olacağını öne sürdü. Yerel İskilip'in Sesi TV'nin konuğu olan AKP'li vekil, sunucunun, AK Parti'nin teşkilat samimiyetini nasıl buluyorsunuz sorusu üzerine şunları söyledi. Milletin Tayyip Erdoğan'la hiçbir sıkıntısı yok. Milletin sıkıntısı benle, teşkilatla, partiye gelmiş gitmiş adamla. Yani milletin derdi bizimle. Tayyip Erdoğan'la milletin derdi yok ki. AK Parti olmadığı gün bu memleketin, bu milletin zarar edeceği düşüncesindeyim. Yani ben Tayyip Erdoğan'ın 2023'te Cumhurbaşkanı olamadığında hepimizin neler kaybedeceğinin farkındayım. Onun için bizim teşkilatlarımız güçlü olmalı. Bizim teşkilatlarımızda insanlar, insanlara değer vermeli. Samimiyet kazanmalı. Yoksa biz hep beraber kül oluruz. Ve biz kül olduğumuzda da hiçbirimiz bir şey olmaz. Rahmetli Muhsin Yazıcıoğlu'nun bir lafı var, diyor ki, biz solcularla Ankara'nın koca koca meydanlarına sığmadık, Mamak'ın 2 metrekare hücrelerine sığdık. Biz dünyayı dar ediyoruz birbirimize AK Parti olarak. Ona dikkat edeceğiz. AKP Şanlıurfa Milletvekili Mehmet Kasım Gülpınar, Erdoğan'ı desteklemenin imanın gereği olduğunu savundu. AKP'li vekil, Erdoğan'a oy vermek imanın gereği, Allah size hiçbir hesap sormayacak. Avrupa Birliği Uyum Komisyonu Başkanı ve AKP Şanlıurfa Milletvekili Mehmet Kasım Gülpınar'ın Şanlıurfa'daki seçim bürosu açılışında yaptığı konuşma, tepkilere neden olmuştu. AKP İlçe Meclis Üyesi adayı Celal Akıl'ın seçim bürosu açılışına katılan Gülpınar, AKP'li adaylara oy isterken, bunun Allah'ın emri olduğunu savundu. Allah size hiçbir hesap sormayacak. Cumhurbaşkanı Tayyip Erdoğan'ı desteklemenin iman gereğini olduğunu savunan Gülpınar, şunları söylemişti. Allahü Teala sizden emaneti ehline vermenizi emrediyor, bu emir hepimiz için geçerli. Sadece yöneticiler için, idareciler için geçerli değil. Herkes için, halk için de geçerlidir. Halk emaneti nasıl verir? Sandığın başına gider, oyunu atar ve emanetini verir. Allah size bir emanet veriyorsa, bunun hesabını soracak demektir. Bunun hesabı nerede olacak? Ahirette olacak. Şimdi Allah hepinizden razı olsun. Bize bu emaneti verdiniz. Ben de gönül rahatlığıyla, vicdan rahatlığıyla size diyorum ki, yarın inşallah mahşerde Allah'ın karşısına çıktığınız zaman, Allah o emaneti bize verdiğinizden dolayı size inşallah hiçbir hesap sormayacak.
AKP'li vekil 2023 seçimlerinde verilecek oyu namaz ve oruçla kıyaslamıştı. Hesabını vereceksiniz. AKP Ordu Milletvekili Şenel Yediyıldız, katıldığı bir etkinlikte verilen oyun hesabının kılınmayan namazdan, tutulmayan oruçtan daha fazla verileceğini söylemişti. AKP Ordu Milletvekili Şenel Yediyıldız, 2023 seçimlerine ilişkin dikkat çekerek ifadeler kullandı. Yerel basında yer alan habere göre Yediyıldız, kentte katıldığı bir etkinlikte, "Biz elhamdülillah Müslümanız, bugün geldik, yarın gideceğiz. Gittiğimizde de yaptıklarımızın hesabını vereceğiz. 2023'te yanlışlık olursa Türkiye'de, zannetmeyin ki ben verdiğim oyun hesabını vermeyeceğim, samimiyetle söylüyorum daha fazla vereceksiniz. Kılmadığınız namazdan, tutmadığınız oruçtan, gitmediğiniz haçtan daha fazla vereceksiniz," ifadesini kullandı.